Arkadaşlar merhaba. Ee, engelli indiriminden Ö T V indirimli araç alacak kişilerin e, iki bin yirmi iki yılındaki e, üst limitin ne olacağı hakkında e, bilgi vermek istiyorum. E, bildiğiniz gibi şu anda e, engelli indirimden alabileceğimiz araçların üst limiti üç yüz otuz bin lira. E, bu üç yüz otuz bin liralık limite de e, giren araçların sayısı e, gün geçtikçe azalıyor. Malum döviz kurlarının yüksekliği, e, çip krizi derken e, global bir sıkıntı da var tabi. Bundan dolayı e, alabileceğimiz araç sayısı gün geçtikçe azalıyor. E, sizlere önerim, araç almak isteyen kişiler, engelli indiriminden araç, araç alacak kişilerin e, iki ay daha bekleyip e, yeni yılda yeni araçlara, e, yeni üst limite giren araçlara bakmalarını öneriyorum. E, büyük bir ihtimalle de e, yüzde otuz üçlük bir e, artış yapılması bekleniyor devlet tarafından. E, bu da demek oluyor ki üç yüz otuz bin liralık limit e, yeni yılda iki bin yirmi iki yılında da e, dört yüz elli bin lira civarına gelecek. En azından dört yüz elli bin liralık limite giren araçlardan e, sayısı muhtemelen şu ankinden daha yüksek olacağı için hem daha yüksek segmentte bir araç hem de daha e, iyi, konforlu bir araç alabilecek e, engelli indirimden alac-, araç almak isteyen kişiler. Tabii ki bunlar kişilerin bütçelerini, bütçeleri dahilinde söylüyorum. Yani bu aracı alabilecek kişilerin, e, bütçeleri yeterliyse, e, kesinlikle dört yüz elli bin liralık limit, üst limitten araç alacak kişiler de olacaktır. Hatta, e, bazı yorumlarda da şey okuyorum. Yani lim-, üst limit kaldırılsın, herkes istediği aracı alabilsin gibi. Yani bu durumda, e, araç alabilecek kapasitesi olan, yani maddi durumu olan birçok insan var demek ki ki, e, bu üst limitin kalkmasını da istiyorlar. Tabii üst limitin kalkması, e, bizler için, e, iyi olabilir, iyi olacak bir şey. Olması gereken bir şey. Yani herkes istediği, e, aracı alabilsin, e, imkanları dahilinde. Ama şimdilik durum bundan ibaret. Dediğim gibi yeni yılda iki bin yirmi iki yılında dört yüz elli bin lira olması bekleniyor bu, e, üst limitin. E, buna da, e, birçok aracın, e, B, şu anda B, B S U V gibi mesela gözüken araçlarda, e, C'lere, C S U V'lara, C S U V olmasa da C'lere sınıf araçlara, e, imkan sağlayabilecek gibi gözüküyor bu artışlarla. Evet, bunu paylaşmak istedim sizlerle. E, videoda beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Teşekkürler.